Arkadaşlar, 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 merhabalar, hoş geldiniz. Bu sefer bu videoda size şöyle bir şey hazırladım. Çıtır çerez bilgiler. En kolay bilgiler, birçoğunu biliyorsunuzdur. Tabii ki yakın zamanda olmuş olaylardan hani bilmiyor olabilecekleriniz de var ama daha genel bilgiler hazırlamaya çalıştım. Ne demek istiyorum? Başlayalım. İstanbul'a 2024 yılında heykeli dikilen voleybolcumuz kimdir? Biliyorsunuz Kaptan Eda Erdem'in heykeli dikildi. Hatta bayağı da bir konuşuldu. Kendini tutamayıp ağlamıştı hatta açılışta. Bilirsiniz bayağı olumsuz şey falan da söylendi ama buradaki hani niyete, amaca bakmak lazım bence. Devam ediyorum. Yaseminler tüter mi hala? Safsata kılavuzu, Dünya nöbeti, Fesübhanallah, Hafazanallah diye de var mesela. Eserlerinden bazıları olan ve Şubat 2024'te hayatını kaybeden yazar Alev Alatlı. İlk kadın muhtar. Biliyorsunuzdur bunları tarihten. Gül Esin. 2021 Aralık ayında İngiltere'de tanıtılan dünyanın en gerçekçi insansı robotunun ismi nedir? Ameka'ymış. 2022 Mart ayında Metaverse teknolojisiyle dünyanın ilk sanal vatandaşı olan kişi Maltalı Marija. GIF formatının yaratıcısı kabul edilen, hani bu görsel hareketlilik var ya GIF dediğimiz ve hayatını kaybeden kişi kimdir? Stephen Wilhite. 2022'de hayatını kaybeden ve Akrep Nalan olarak tanınan şarkıcı ve oyuncumuz kimdir? Hayat Bilgisi diye bir dizi vardı. Ben çocukken izlerdim. Hatırlarsınız belki. Orada bir öğretmen vardı. Birazcık hani kilolu bir öğretmendi. Kadın haklarını savunurdu, erkeklerden nefret ederdi. O kişi Akrep Nalan. Belki hatırlarsınız diye anımsatmak için söyledim. Füsun Nalan Alçın. ABD'nin New York kentinde 2022 yılında yapımı tamamlanan dünyanın en ince gökdeleninin ismi nedir? Steinway Tower. Fotoğrafına bakabilirsiniz merak ediyorsanız eğer. Hani çok isim olarak bilmek yeterli diye düşünüyorum. 2022 yılında iyi niyet elçisi seçilen oyuncumuz kimdir? Demet Evgar. Bununla ilgili konuşmalar falan da yapıyor. Başkaları da seçiliyor bizden. Mesela araştırdığımızda Kıvanç Tatlıtuğ falan da görüyoruz. Böyle bir durum var. Tema Vakfı'nın kurucusu olan ve Toprak Dede olarak tanınan ve 2020 yılında hayata veda eden kişi kimdir? Hayrettin Karaca. Çıkabileceğini düşünüyorum. Buradaki zaten her şey çıkabilir bilgi. Huysuz Virjin. Tanır mısınız bilmiyorum. 2020 yılında hayatını kaybeden Seyfi Dursunoğlu. Dünyanın en büyük yeraltı şehri nerededir? Nevşehir'de. Gittim ben buraya. Gidebilirsiniz. Biraz hani kapalı alan korkunuz yoksa daha iyi olabilir. Gidip görmek lazım. Atandıktan sonra zaten önce ülkemizdeki bu ezber olmasın bunlar. Gidin, görün, gezin oraları.
Görseldeki yer neresidir? Ben buraya da gittim. Tabii o zamanlar gittiğim zamanlar böyle megapikselli çözünürlüklü telefonlar olmadığı için kendi fotoğraflarımı <laughs> koymuyorum. Ihlara Vadisi Aksaray burası. Burası gerçekten çok güzel. Gittiğimde Japon turistler falan da vardı. Gidip görebilirsiniz. Hani biraz tabii gezmesi uzun oluyor ama bayağı kilise falan var içinde. Görürsünüz. Dünyanın güneş enerjisiyle çalışan ilk havalimanı nerededir? Hindistan'da. Gezegenlerimizi sayınız. Şimdi çok genel bir bilgi ama tuttuk ki çıktı ve o an hatırlayamadınız. Hani bir kere bir duymuş olmak sınava girmeden önce iyi olabilir. İlkokul bilgisi bunlar ama biliyorsunuz Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton çıkarıldı. Ben buraya yazdım sırasıyla zaten. Venüs'e dünyanın ikizi deniyor. Bakın Mars'la karıştırırsınız. Aman dikkat edin. Çıkarsa zaten ya Mars ya Venüs çıkar diye düşünüyorum. Ya da işte Satürn olabilir halkası olduğundan. Ya da bir en hani şey ihtimalle Plüton cüce gezegen olduğu için olabilir. Venüs dünyanın ikizi. Diğer gezegenlerin aksine ters yönde dönüyor ve yaşam yok. Dünyanın ikizi deniyor ama orada yaşam yok. Dünyamız zaten biliyorsunuz geoid şeklinde basık falan filan, bunları zaten biliyorsunuz. Mars'a kızıl gezegen deniyor. Şu an Mars'ta araştırmalar yapılıyor. Onunla ilgili de bilgi yazdım. Hatta Mars'ta yaşam olursa gidip oradan yer falan satın alma gibi durumlar söz konusu. Bir ara birkaç sene önce bir şey olmuştu böyle. İşte Mars'a bir şey, Ay'a mıydı ya da tam hatırlayamadım şu an, emin değilim de. Türkler en çok göndermişti. İsmimizi gönderiyorduk gidiyordu. Öyle bir durum vardı. O geldi şimdi aklıma. En büyük gezegen Jüpiter, halkası olan Satürn, en çok uyduya sahip olan Satürn, Uranüs ve Neptün de işte gezegenimiz dersiniz. Plüton çıkarıldı 2006'da, cüce gezegen kabul ediliyor. Yani 9'du 8'e düştü. Böyle güneş sistemi gezegenleri tabii bunlar, böyle düşünebilirsiniz. 2021 yılında güneş sistemi dışında insan yaşamının mümkün olabileceği gezegenlere verilen ad nedir? Bu bence güzel bir bilgi. Şöyle çünkü hani az öncekiler dedik ya güneş sisteminde, güneş sisteminin dışında da bir insan hayatı varsa Hycean deniyormuş buna da. Böyle karar almış bilim insanları. Hani bu ne dememek için görürseniz bir kez zaten bunları görmüş olmak yeterli olur. Seçenekte çağrıştırır yani. Uzaya çıkan ilk kişi kimdir? Bunlar da söylediğim gibi şey bilgiler, hani klasikleşmiş Yuri Gagarin. Ama uzayla ayı birbirine karıştırmayın. Ay'a çıkan zaten iki kişi. Neil Armstrong, en çok onun adı geçiyor. Edwin Aldrin diğeri de. NASA'nın 2020 yılında Mars'a gönderdiği keşif aracının ismi nedir? İşte bundan bahsediyordum. Mars'ta artık yaşam arıyor Elon Musk. Perseverance, azim demek oluyor. Onu göndermişti. O sene çok olay olmuştu, hatırlıyorum ben. İzliyorduk internetten falan. Bayağı şeydi yani, etkileyiciydi.
Şimdi geldik benim adamıma. Rüya, bilinç, bilinç dışı, bilinçaltı, id, ego, süperego gibi kavramları tanımlayan psikolojik çalışmalarıyla tanınan bilim insanı kimdir? Şimdi öğretmenler olarak biz bunun eğitimini alıyoruz. Freud hakkında ben burada 20 dakika hiç susmadan konuşabilirim. Ama size bu lazım değil GYK için. Öğretmene lazım. Öğretmenler de biliyor zaten. Şöyle anlatalım. Hani çok kısa haliyle. Bu id, ego, süperego dediğine id bizim ilkel yönümüz. Yani mesela acıktığınızda yemeğe koşmanız gibi, çok acıktıysa susadığınızda suya koşmanız gibi düşünün. Ya da cinsellik gibi düşünün. Süperego da toplumsal yönümüz. Yani yapma onu, aman ayıp olur yönümüz. Ego ise bu ikisini, bu normal hayatta kullandığımız ego değil bu arada. Bu farklı bir ego, terim olan Freud'un egosu. Bu ikisini dengede tutmaya çalışıyor. Yani idin isteklerini bastırmaya çalışıyor. Diyor ki bu kadar olmaz yani hemen istediğin diye. Mesela markete gecenin bir yarısı geziyorsun, bir anda bir susadın. Marketin camını kırıp alabilir misin? İd al diyor işte. Süperego da diyor kesinlikle alamazsın diyor. Susuzluktan öl yine alamazsın. Ego da diyor ki ya kardeşim birazcık gezelim şuralarda, bir açık büfe görürüz, bir şey görürüz, biraz devam edelim gibi dengeyi buluyor. Bilinç, bilinç dışı, bilinçaltı. Bunlar da bilinci işte bu bilinç dünyasını diyor ki bir buzdağına benzetiyor ve önemli olan altta kalanlardır. Bilirsiniz buzdağlarının Titanic filmindeki gibi görünen kısmı çok küçüktür. Altta yatar. Diyor ki işte o kısım bilinç dışını oluşturur ve insanı yöneten odur. Zaten Freud şey der. 6 yaşına kadar herkes ne olacaksa oldu. Ondan sonrasının çok önemi yok falan der. Biraz spesifik söylemleri olan bir adam. Rüya zaten rüyalara çalışıyor. Rüyaların analizi diye kitabı var. Yani şöyle rüyaları analiz ediyor. Mesela şöyle analiz ediyor. Rüya tabircisi değil Freud. Hani günümüz anlamında. Bilimsel olarak diyor ki mesela atıyorum karanlık bir oda gördün, odada gördün kendini. İşte bu çocukken karanlık bir odada bir şey yaşamış olabilirsin falan. Bunun gibi şeyleri buluyor ve hatta tedavi de ediyor. Tedavileri de çok güzel. Şey hikayesi vardı. Hikaye değil de bir danışanı geliyor. İşte diyor ki ben inanılmaz şekilde halılardan huylanıyorum. Hani halılarda böyle şey kısımlarından, yumuşak yumuşak tüylerinden, hani tüylü halılar olur ya, peluş tarzı böyle. Çok huylanıyorum, çok huylanıyorum. Onu işte kendi yöntemleriyle analiz ettiğinde çocukken amcasınındı galiba, yani yanlış hatırlamıyorsam, ona tecavüz girişiminde bulunduğunu ve onun da böyle tüylü tüylü sakalları olduğunu çıkarıyor ortaya. Ve bunu buluyor mesela. Yani bunun gibi kendi yöntemleriyle açıklıyor şeyleri, insanı daha doğrusu.
İstanbul'un gözü olarak bilinen, ayrıca Aydın'da bulunan Afrodisyas antik kentinin keşfedilmesini sağlayan ve 2018'de hayatını kaybetmiş olan ünlü fotoğrafçımız Ara Güler. Tanıyorsunuzdur zaten diye düşünüyorum. Ben ünlü bayağı fotoğrafları falan da. Van Gölü'nün sodalı suyunda yaşayabilen iki balık türü nedir? Şimdi bununla ilgili bir TEDx konuşması vardı. Bu inci kefalini bulan kişi anlatıyordu. O çok etkileyici ve çok güzeldi. Onu izleyin olur mu? Yani şimdi vaktiniz yoksa da sınavdan sonra mutlaka izleyin. Hatta böyle izleyeceğiniz şeyleri bir yerlere not alın. Yani bu dönem elbet bitecek. Bittikten sonra bir boşluğa düşeceksiniz. O boşlukta işte ne bileyim bir önceki videoda söylediğim hani kanıt belgeselini izleyebilirsiniz. Bunu araştırabilirsiniz. Çok güzel bir konuşma çünkü. Diğeri de bu da 2021'de keşfedilmiş küçük mercan balığı. Normalde sadece inci kefaliyle ünlüydü Van Gölü. O çıkıyordu. Sodalı suyu her şeyi yaşayamıyor her canlı. Küçük mercan balığı da buna eklenmiş. NASA uzay istasyonundaki astronotların çektiği dünya fotoğraflarından oluşan yarışmada en fazla oy alarak yarışmayı kazanan fotoğraf nedir? Van Gölü fotoğrafı. Şimdi astronot deyince aklıma geldi. Astronot Batı'nın terimi. Ruslar uzaya çıkanlara kozmonot deniyor diyor. Çinliler de galiba, Çinliler de evet taykonot diyordu. Şimdi yazıyı görünce aklıma geldi. Aklınızda olsun yani aynı işi yapan insana bile tamamen taraflı ve farklı isimler verme yani ilginç biraz da. Van Gölü fotoğrafı kazanıyor bu yarışmayı da. Sibirya'da bulunan ve dünyanın en derin ve yaşlı gölü kabul edilen göl çok bilindik hani Baykal Gölü. Ve son en eski medeniyetlerden biri olması sebebiyle dünyanın annesi unvanını alan şehir hangisi? Mısır, Kahire. Kolaylıklar diliyorum. Verilmesi gereken çıtır çerez bilgiler diye düşünüyorum. Birçoğunu da zaten biliyorsunuzdur. Kolay gelsin. Yolunuz açık olsun.